Şimdi şöyle başlıyor Arka Sokaklar'da. Ben sekizinci sınıftayım, en yoğun dönemim. Çünkü biliyorsunuz işte şey var, L G S var. Çok yoğunum. Bir gün beni menajerim aradı. Dedi ki Ecem, Arka Sokakları biliyorsun dedi. Oraya bir iki bölümlük misafir bir oyuncu aranıyor. Ben dedim ki yok, ben gelmem. <laughs> Ondan sonra kapattım telefonu. Çünkü artık burama kadar gelmiş. Gel git, gel git, bütün auditionlara git, olmuyor. altmış taneye gidiyorum, beş tanesi oluyor falan filan. Neyse yine o süreçte dört yılda ben birkaç reklamda yer aldım. Ondan sonra işte günümüz o zamana dönelim. Reddettim ve istemedim. Daha sonrasında beni annem aradı. Tam da ders çalışıyorum. Ecem gel, Ecem götüreceğiz seni, yapımdan çağırıyorlar. Hani bir görüş falan filan. Yok dedim, gelmeyeceğim. Dedi ki annem, sen bir benim yanıma gelir misin? Seninle bir şey konuşacağım dedi. Gittim yanına. Beni ikna etmeye çalışıyor. Sürekli ısrar ediyor. Gel gidelim kızım, gel gidelim, bak ilk dizin olacak. İşte anne diyorum işte gidiyoruz gidiyoruz olmuyor, ne gideceğim ben ders çalışacağım falan diyorum. Ben başladım ağlamaya bunlar benim bu kadar üstüme gelince. Şey dedim, bir bırakın beni, ben gitmek istiyorum, ders çalışmak istiyorum falan filan yaptım böyle. Bunlar beni bir şekilde ikna ettiler. Ben gittim, yüzüm gözüm şiş ağlamaktan. Böyle huysuz huysuz oturuyorum falan filan. Girdim içeri, o zamanki yapımcımız e, Yılmaz Ekmekçi vardı. E, oturdum karşısına. Şöyle baktı bana, dedi ki benim dedi senin hakkında başka planlarım var. Birkaç ay sonra seninle görüşürüz. Hani bu rol olmasın dedi. Senin hakkında başka planlarım var dedi ve beni yolladı. Ben dedim ki Allah belamı versin ki bu sondu, başka hiçbir şeye gitmiyorum. Şey düşünüyorum hani adam beni beğenmedi diye düşünüyorum yani hani. Ondan sonra geçti birkaç ay, cidden beş altı ay geçti. Sonra benim telefonum çaldı. Menajerim dedi ki Ecem, Yılmaz Bey yine arıyor ama e, ana kast için. Ondan sonra ben bir heyecanlandım. Dedim ki ana kas falan diyorlar, gideyim bari. Gittim e, tekrardan İlker İnanoğlu vardı masasında. İkisi beraber oturuyordu. Ben geçtim şöyle karşılarına. İşte on beş yaşında falanım bu olurken de geçtim böyle. Ondan sonra böyle oturuyorum. Bir de İlker İnanoğlu da hani şey ünlü ya, böyle ilk defa böyle gerildim falan. Şöyle İlker abi şurada. Ben Yılmaz Bey'e bakıyorum. Yılmaz Bey bana böyle yaptı. Hüsnü Çoban'ın kızı dedi, bak yapabilecek misin dedi. İlk dizim bu, yapabilir misin dedi. Sonra ben şöyle menajerime baktım, anneme baktım. Yaparım dedim. İlker İnanoğlu böyle yaptı oradan. Kızım dedi, yaparım demeyeceksin, yaparım diyeceksin dedi. Ben de böyle yaptım. Yaparım dedim. Sonra beni aldılar. <laughs> O gün bugündür de böyle karşınızda Şule Çoban olarak televizyondayım. Şule ben girdiğimde diziye çok silik, sadece evde çay götüren, yemek yapan, kendi iç dünyasını dizide görmediğimiz bir karakterdi. Yani Şule'ye dair pek bir şey yoktu ben diziye girmeden önce. Ve ben diziye girdiğim ilk iki yılı da aynı şekilde devam etti. Ben sürekli çay getirdim, eşya katladım, yemek koydum, çorba koydum falan filan. Sonra Şule büyüdükçe senaristimiz daha çok böyle Şule'nin içine, onun hayatına girmeye başladı. Biz, biz aslında Şule'yi sanırım son üç yıldır falan bu kadar uzun Ve daha işte onun hayatına dair bir şeyler görüyoruz. Sonra büyüdükçe böyle cazgırlaştı biliyorsunuz. İzliyorsanız bilirsiniz. Ne bileyim sevgilisi oldu, babasından gizli işler yapmaya başladı. Böyle biraz kurnazlaştı falan filan. Ve ben ne zaman zorlanıyordum biliyor musunuz? O ilk başlarda silik olduğu zamanlar var ya. Hani o ufak şeyleri yapmak, o böyle silik, tamam babacığım demek bana çok zor geliyordu. O kız ne zaman böyle cazgırlaştı, böyle sevgili yapmaya başladı, işte babasından gizli bir şeyler yapmaya başladı. O zaman benim için kolaylaştı aslında. Çünkü benim o zaten yani. <laughs> Daha kolayıma geldi. Yani şu anda Şule oynamak daha kolay. İki tane çok farklı özelliği var. Birincisi giyimi. Hiçbir alakamız yok. O boğazlı kazaklar, dar pantolonlar. Hiçbir zaman dar pantolon giymem, hiçbir zaman o tür triko kazaklar giymem. O biliyorsunuz bir ev kızı olduğu için öyle giyiniyor. Tarzımız hiç benzemiyor. Bir de Şule'nin erkeklere karşı tutumu hiç benzemiyor. Bence o benim karşıma böyle otursun ve ona bir taktik vereyim. Çok benzer özelliklerimiz şunlar. İnsanların arkasından güzel iş çeviriyor. Ben de öyle. <laughs> İkincisi cazgır. Yani yeri geldiğinde cazgır olabiliyor biliyorsunuz. Hüsnü Çoban'a bile bağırmışlığı var yani. Çok akıllı bir kız, zeki bir kız. Böyle kurnaz, zeki. O özelliğimiz benziyor. Bu kadar benzer özelliklerimiz diye. Şöyle düşünüyorum. Şimdi Şule ergenlik çağında aslında benimle yaşıt ama ben ergen olmadığımı düşünüyorum ama Şule'nin ergen olduğunu düşünüyorum nedense. Daha böyle birazcık daha şey yapmaya çalışıyorum Şule'yi oynarken. Ergenliği, o Z kuşağından olduğu biraz belli olsun diye hani bir şeyler ekliyorum araya. O tür şeyler yani. Bir de birazcık Kezban geliyor. O yüzden birazcık daha Kezban oynamaya çalışıyorum. Bilmiyorum, ben okuduğumda mesela senaryoyu bana o söylediği laflar biraz Kezbanımsı geliyor. Ben de ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum <laughs> işte. Kezban da şimdi düzeldi yavaş yavaş. Düzelmeye başladı. O kadar güzel ki böyle mesela şey düşünüyorum. İşte setteyiz, sahne çekeceğiz, prova alıyoruz. Böyle şey diyorum. Ben kendi ailemi çok seviyorum bu arada. Ama bir, bir an düşünüyorum böyle acaba böyle bir ailem olsa nasıl olurdum? Çünkü hepsi ayrı ayrı o kadar komik ki. O Nazike, Hüsnü zaten, Heidelberg'in o avelliği böyle donuk donuk falan. Hani çok hepsi ayrı karakter. Şey düşünüyorum yani. Şöyle şanslı bir kız gerçekten diye düşünüyorum. Çünkü çok eğlenceli bir ev bence orası. Ezgi Komiser şu anda yok. Birkaç sezon önce Ezgi Komiser vardı. Onu çok oynamak isterdim. O karakteri mesela senaryoda okuduğumda çok hoşuma gidiyordu. Verdiği cevaplar, Cemal'e karşı tutumları falan filan. Benlikti yani. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim sokakta adım Ecem değil. Herkes bana Şule diyor. Mesela birisi görüyor Ecem Öz diyeceğine. Herkes mesela ya Hüsnü'nün kızı ya da Şule Çoban. Sokakta şöyle tepkiler geliyor. Mesela bir kere hani görüyorum ya böyle yanıma geliyorlar, işte böyle bana bakıyorlar Şule falan, küçük çocuklar annesine. Anne bak işte dizideki Şule falan. Günüm o kadar güzelleşiyor ki. Yani çok hoşuma gidiyor. Ama bazen Bir o kadar da günüm mahvoluyor. Çünkü şöyle şeyler olabiliyor. Ben toplu taşıma kullanıyordum. Daha yeni yirmi oldum. Toplu taşımada mesela çok rahatsız edilebiliyorum. Ne bileyim gizli gizli fotoğraf çekiliyorlar. Ne bileyim toplu taşımada olmama gülüyorlar falan. Oyuncular toplu taşımaya binebilirler. <laughs> Oturuyorum mesela, dörtlü koltuklar var ya metrobüslerde. Oturuyorum, karşıdan şöyle bana bakıyor. İşte yanımdaki böyle mesela yanımda biri oturuyor, Instagram'ıma bakıyor. Bana bakıyor, Instagram'a bakıyor, bana bakıyor. Yani görüyorum bir de baktığını, ne yapayım ki ben orada şimdi? Gidiyorum yol boyunca böyle, kulaklığı takıyorum, duymamazlıktan geliyorum falan bazen. Dediğim gibi böyle çok tatlı tepkiler de var, çok ucube tepkiler de var <laughs> açıkçası. iki üç yıl önce olması gerekiyor. Hüsnü Çoban evdeyiz. Ee, Şevket abiyle sahnemiz var. Yaz günüydü. Böyle setin sonlarına doğru çok sıcak bir gündü. Şevket abi çıktı evin çatısına. Yanına almış böyle bir koli su. Oradan hepimize teker teker su <laughs> atıyordu. İşte millet kaçıyor, Şevket abi alıyor suları patlatıyor falan. O çok komikti. Bir de o zaman böyle çocuktum ya, çok eğlenceli geliyordu. Ya Özgür abiyle her set zaten ayrı bir komedi yani. Özgür abi mesela bir kere çok iyi hatırlıyorum bir ağlama sahnesi. Niçin ağlıyordum? Alper öldü diye ya. Ya da bir tane arkadaşım yoğun bakıma kaldırılmıştı yıllar önce. İkisinden biri olması lazım. Bir ağlama sahnesinde işte ağlamam gerekiyor, üzülmem gerekiyor. Özgür abi oradan beni güldürüyor. İşte hani böyle bakıyorum aşağı, ne bileyim ağlamaya falan çalışıyorum. Özgür abi oradan bir şey söylüyor. Kesiyoruz. Bir daha başlıyoruz. Özgür abi yine bir şey söylüyor, ne bileyim. Bir şey yapmaya çalışıyorum, orada geliyor. Benim şeyim var, tikim var. Ece'nin de var, öğrenmişsinizdir Oğuz'dan. Tikim var, geliyor tikimle oynuyor falan filan. Bunu hatırlıyorum bir tek. Bunu çok yapıyor <laughs> çünkü. Ben o hafta, o işte cenazenin çekildiği, Alper'in ölüm haberinin olduğu hafta her gün gözüm şiş geziyordum. Çünkü her gün ağlıyorum fix. Zaten Ali'nin gitmesine de çok üzüldüm diziden. Hem o beni çok körükledi. Çünkü hani Ali ile çok iyi bir bağ kurmuştuk bence ve tam hiç düşünmüyordum yani ayrılacaklarını. Ayrılmadılar, Alper öldü. <laughs> Öleceğini düşünmüyordum. Birden ölüm haberi geldi. Zaten Ali'nin gitmesine çok üzüldüm. Artı olarak bir de Şule'yle empati kurunca zaten o oyunculuk çıkıyor aslında. Ben izliyorsanız biliyorsunuzdur, çok çabuk unuttu Alper'i. Daha yirmi yaşındayım ve beş yıldır bu dizideyim. Eğer ki bir iki yıl daha gidecekse, evet ben bir iki yıl içinde olacağımı düşünüyorum dizide eğer ki devam ederse. Ama bu şekilde yine bir on yedi sezon daha devam ederse <laughs> bir süre sonra bence benim artık hani başka bir şeyler de yapmam gerekiyor. Çünkü tek şeyim bu dizi olsun istemiyorum. Ama tabii ki de yakın bir zamanda final verirse, ki Arka Sokaklar'ın yakın bir zamanı iki üç yıl falan. Bir iki üç yıl daha devam edeceğimi düşünüyorum ama ondan sonra artık birazcık başka büyütmenin zamanı bence diye düşünüyorum. Hayır.
Olmayacak. Hiç, hiç hayal kurmayın. <laughs> Onların arasında hiçbir şey yok şu an. Olacağını da düşünmüyorum ben. <laughs> Ama çok güzel olurdu. Bir tane söylemesem olur mu? Birden fazla var çünkü. En çalışkanı Şevket abi, Özgür abi ve Nazlı abla. Ben bunların en çalışkan olduğunu düşünüyorum. En komiği Özgür abi ve ben. <laughs> Ne konuda tembel? Onu önce bir <laughs> özel olarak mı sordurdular bunu size? Çünkü benim. Ama bilerek olmuyor. Yemin ederim ki bilerek olmuyor. Geç kalma bilerek olmuyor. Senaryo bazen okuyamıyorum. Hemen karavanda okumaya çalışıyorum. Hani o yönden sorduysanız benim. Yalan söylemeyeceğim. Tiyatro yapmayı çok istiyorum öncelikle. Kamera önünde de istediğim birkaç bir şey var. Sinema filmi yapmayı çok istiyorum diziden ziyade. Ama oyunculukla alakalı öncelikle ben bir oyun yapmak istiyorum. Tiyatro yapmak istiyorum. Müzikal tiyatro yapmayı çok istiyorum. Benim şu anda aslında asıl hedefim konservatuvarı okuyup okulumu bitirip bir oyun yapmak. Ondan sonra hani belki filmdir, dizidir. Yani oyunculuk benim için şu an sahne birinci planda benim için. Öyle söyleyebilirim oyunculuk hakkında. Ondan sonra kamera geliyor. Çok zor. Şöyle, ben Marmara Üniversitesi'nde film tasarımı ve yönetmenliği bölümünü kazandım iki yıl önce. Ama gitmiyorum okula. Çünkü bölümümü değiştirmek istiyorum. Konservatuvara girmek istiyorum. üç senedir de hazırlanıyorum ben konservatuvara. Mesela okula gitseydim eğer üniversiteye, çünkü tahmin edebiliyorum. Lise zamanımda şöyleydi mesela. Lisede de ben çok çalışkandım. Dediğim gibi çok mükemmelliyetçiydim derslerim konusunda. Mesela setim diyelim dörtte ve benim okulum beşe kadar. Benim dörtte çıkıp sete gitmem gerekiyordu ve ders kaçırıyorsun, devamsızlık yazılıyor. Bana o konuda çok yardımcı oldular ama ne bileyim bir sürü ders kaçırıyorsun, gidiyorsun orada on, evde, evde tekrar etmen gerekiyor onları. Bir de üniversiteyi hiç düşünemiyorum. Onu tam olarak deneyimlemedim, üniversite ve diziyi. Ama lisede çok zorlanmıştım. Yine bir şekilde toparladım. Ama bence üniversitede kalırdım yani zaten. Gitme, gitsem bile kalırdım bence bu sene. Çünkü üniversite devamsızlıkları biliyorsunuz. Herhangi bir görme problemim yok. Gayet dört tane falan görmüyorum yani. Herkese olduğu gibi görüyorum. Ama şu gözüm arada sırada bazen şu tarafa doğru kayabiliyor. Buna da şehla diyoruz. Bir bakış problemi aslında. Gözümün bir problemi değil. Bakışım kayıyor arada şu şekilde. Ben nişanlandım hatta ama yüzüğü yanlış parmağıma takmışım. Nişanlıyım ben. Evet, yok, şaka yaptım. Yok. Yok arkadaşlar, sevgilim. Tabii ki de Selin Mesut. Favori çiftim onlar. Böyle çok kavga ederek anlaşıyorlar ya, o benim çok hoşuma gidiyor mesela. Tam benlik bir ilişki yani. Kavga ediyorlar ama birbirlerini çok seviyorlar, çok belli. Bu yüzden sanırım. Evet, hoşuma gidiyor tatlı kavgaları falan. Tunç. Tunç Oğuz. Tunç'la çok sahnemiz yok ama birbirimizi çok severiz dışarıda falan. Oğuz'la Ece'yi de çok severim. Ama Tunç'la daha yakınız, birazcık daha yakınız onlara nazaran. Hani onlarla da birkaç kez dışarıda görüştük tabii ama Tunç'la daha sık. Hayır, tam tersi.
E, Şule bu eve çıkma mevzusuyla dizide aslında daha çok var olacak diyebilirim. Çünkü artık Hüsnü ev artı bir de Yasemin ev olacak. Yani daha çok Şule'nin kişisel hayatını göreceğimiz sahneler olacak. İnsan sarrafısınız. Evet ama dolandırmıyor ama başka bir şeyler var. Yakında göreceksiniz. Ecem set dışında konservatuvara hazırlık kursuna gider. Evde oturur, oyun okur, oyunlara gider, oyun izler. Gece hayatını çok sever. <laughs> Takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Dışarı çıkmayı çok seviyorum. Ee, gezmeyi çok seviyorum. Genelde bu şekilde benim yani setim olmadığı günler fix. Çok sosyalim. Fake hesabım var. Ama şöyle bir fake hesap. Şimdi Instagram'a fotoğraf atınca Instagram o fotoğrafın kalitesini düşürüyor. Ben de bir tane hesap açtım. Dedim ki önce bir buraya atayım. Fotoğrafın kalitesi çok düşerse main'ime atmayayım. Önce orada test ediyorum, atıyorum oraya. Hem oradan insanları stokluyorum. Hem de böyle kendi, tabii gizledim hesabı, salak değiliz. Öyle bir fake hesabım var.